Ah, hadi gelin. Bu sefer yaramazlık yapmayacağım. Geçen seferki gibi annemden bağırma istemiyorum. Tamam. Ama bana araba çarpmamıştı. Ama anneni korkuttun. Hihi. Her neyse tamam, yapmayacağım bu sefer. Tamam geç hadi. Yoksa seni bir daha götürmem. Tamam dedim ya. Vay canına, sırada varmış bayağı bir. Bakın sıralar bitiyor. Ah, hadi bakın sıra bizde. Evet. Evet, nasıl yardımcı olabilirim? Biz Rainbow Power dizisine bir biletimiz vardı. Yani 3 biletimiz alın. Evet. Evet. Bazenleri sesim kalınlaşabiliyor çünkü benim böyle bir hastalığım var. Aa, o yazık olmuş. Bir de bir tane patlamış mısır istiyoruz. Tabii ki de hemen getireyim. Ay. Tabakta mı istiyorsunuz? Elbette. Tamam. Ay, durun bir saniye. Sağ olun, hadi girelim. Hadi. Hadi. Öf. Sonunda geldik. Oturun bakalım. En ön koltuğu kaptığımıza inanamıyorum. Yay. En ön koltuk. Çocuklar, sizin için kaptım. Ve eğer siz olmasaydınız ben en arka koltukta otururdum. Ah, affedersiniz çocuklar, hastayım demiştim size ama siz ısrarla gitmek istediniz. Ne yapalım anneciğim? Tamam. Hadi susun, film başlıyor. Aa, oraya bakılırsa var bayağı bir kişi. Çok kalabalık. Film başlıyor. Ah, süperdi. Evet, evet süperdi. Ah, ara verdik hemen. Herkes boşaltsın buraları. Yani film bitti, ne arası? Hadi çıkalım. Yine bekleriz. Öf, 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 öf.
Çocuklar hadi bakın bitti film. Mısır'da az kaldı ama neyse hadi yine. Hey, beni beklemedin anne. Hey, öf. Eh, eh, eh. Aa! Oh, biraz dikkat etsiniz. Sonra üzgünüz. Of, gene üzgünüm. Öf. Sesim kalınlaşıyor. Ben ne yapayım? Dedim size o hastalığımdan bahsettim. Evet, giyiyoruz. Hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Ne zaman gelecekler bunlar? Ding dong, ding dong. Ah, gelmişler bile. Ah. Çimmen alan götürmüş olmalı. Çıktı. Devam edecek.